Kolunda bir deforme olmuş. Bakın şurada. Çok giydiği için. Şimdi bunun tadilatını size göstereceğim. Şöyle tersini döndürüyoruz. Koldan açıyoruz. Ve tümünü dışarı döndürüyoruz. Koldan şöyle içine yetin. Hepsini içine verdikten sonra şöyle çıkarın. Kolunu çıkarttım. İki kolumuz da dışarıda. Şimdi şuradaki özürü görüyorsunuz. Öncelikle burayı yapacağım. Burayı şöyle içine vererek götürüyorum. Aynı ölçüde elinizde tutun. Şöyle çekin. Aynı ölçüye denk gelir. Şöyle bir ütü basıyorum. Diğer kolumuzu da aynen yapacağım. Diğer kolumuzu da omuzdan tutup omuzdan omuza koltuk altlarını şöyle yapıp omuzlarını omuza tuttum ve nereye denk geldiyse oraya topline taktım. Şu koltuk altından da bakalım. Koltuk altından da tutuyorum buradan buraya. Şu şekil. Oraya katlandığı yere de işaret koyuyorum. Tek katına. Şöyle. Şimdi aynı diğer tarafa yaptığımız gibi koltuk altından tutuyorum. Parçayı içine veriyorum. Şöyle çekiyorum. Buraya basın. Arkayı da denkleyin. Basın. Deform olmuş yeri öncelikli yapıyorum. Şurasıydı. Bakın. Şimdi buranın alabileceği kadar bir dikiş dikiyorum. Şurayı alt tam dikiş dikişe denk getiriyorum. Ve yaklaşık 1 santim kadar içine alıyorum.
Ben her zaman her işimde ütü kullanırım. Ütü kullanırsanız her şeyiniz daha düzgün çıkıyor. Bakın bu kadar aldık ve içine girdi. Şimdi diğer kolu da yapıyoruz. Aynı yapmak durumundayız ki modelimiz aynı olsun. Ne kadar santim ayarladıysam o santimden dikiyorum. Şimdi içine döndürüyorum. Deminki çıkarttığımız yerden geri öyle çeke çeke düzenliyoruz. Kolumuzu kapatıyoruz şimdi. Açıklık buradan çıkarıp da tamir ettiğimiz yeri kapatıyoruz. Şöyle karşılıklı tutuyorum. Üstünden dikiş dikiyorum. Bakın sonuç bu şekilde. Yani düz bir çizgi oldu. Hem hata gitmiş oldu. Eğer ki şöyle gittiğinizde astarınız dışarı çıkıyorsa astardan da aynı şekilde içeriden alabilirsiniz. Bakın böyle dikiş izimiz oldu. Model gibi durdu.